Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ücretsiz nasıl bir şeyler alırız ona bakacağız. İlk önce buradaydık ya. Buradan bir, iki, üç, ikinci de oluyor. Hatta buraya girmiyoruz. Bu kostüm yazan yere. Shop'a giriyoruz. Buradan Create'e basıyoruz. Böyle oluyor. Ve buradan böyle şeyler geliyor. Mesela bu. Get'e basıyoruz. İsterseniz öyle yapıyorsunuz. Ya da mesela bu saçı istiyorum. Free'ye basıyorum. Ve Get'e basıyorum. Oluyor. Ya da Kim diye. Get'ten aldım. Belki Roblox karakterimi de değiştirebilirim arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim size. Böyle şey, bir şeyler oluyor işte. Bunu da alıyorum. Ücretsiz. Free'ye basıp Get'e basıp alıyoruz. Böyle her şeyi ben istediğim şeyleri aldım mesela. Kostüme giriyoruz. Bakın mesela bunu almıştık, görüyorsunuz. Bunu da aldık. Bunu da aldık arkadaşlar. Bunu da aldık. İlk önce. Sonra Hair'dan mavi saçı aldık. Bu mesela. Bu mesela. Bu mesela. Ya da bunu da görmüştük. Ben bunu almıştım, nasıl bir saç diye bakarım diye. Olmadı. Karakterimizi ilk önce normal yapalım da saçımız iyi görünsün. İyi görüktüreyim. Mesela bu. Mesela bu. Bu. Bunları aldım arkadaşlar. Oradan size de göstereyim istedim. Bu kafalar mesela. Ben normal kafamı geri seçeceğim. Saçımı da düzelteceğim. Bunu yapacağım ya. Ya da boş ver. Böyle kendi saçım en iyisi. Buradan bu mesela bunu aldık. Sonra bunu çok seviyorum. Bunu da galiba oradan bir yerden almıştım. Tekrardan yüzümü yapayım. Bu mu? Bu mu? Ben bunu daha çok seviyorum.
Ve bu, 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 bunu da oradan aldım. Daha yeni aldık. Burada kollar mesela. Şimdi kollar, bacaklar var orada. Şapkalar mesela. Böyle. Tişörtlerden bu. Başka yok. Ben bunu seçeceğim. Tişörtlerden almadık. Ama ben bunu oradan aldım. Buralardan free de yazıyor. Bunlardan da alabilirsiniz böylece. Bunlar da Amerikalılar için. Biz ama Türk'üz. O yüzden almayacağım. Coca-Cola için de var. Ve ben buradan hangisini seçmiştim? Pantolonlar için de var. Ben buradan siyah bir şey seçmiştim. Bu muydu? Bu muydu? Evet, buydu. Galiba. Buradan almadık diye düşünüyorum. Evet. Böyle işte arkadaşlar. Böyle alabiliyorsunuz. Ya da bir şey daha göstereceğim. Mesela bir arkadaşımıza giriyoruz. Chat'e mi bastım ben? Konuşma şeyine mi bastım ben yine? Profiline giriyoruz. Ve böyle giriyoruz. Şu anda internet çekmiyor arkadaşlar. Girdik. Altta bir yer açılıyor. Oradan da isterseniz bir tanesini severseniz, çok severseniz oraya basıyorsunuz. Mesela ben bunu sevdim diyelim. Şu anda internet çekmiyor. Burada zaten bende var. Burada bu buralarda bir yerlerde get olacak. Get yazacak ya da free yazacak. Onu da alacaksınız arkadaşlar. Buradan yorumları gözüküyor.
Bugünkü videomun da sonuna geldim arkadaşlar. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.